Yine bu maçın hakemliğini ulusal hakemlerimizden Turgay Uluhan hocamız yapacaklar. Biz ringi sahiplerine bırakalım Bülent.
Müsabakanın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Turgay Uluhan.
Nusret Hocam isterseniz biraz sponsorlarımıza biraz göz atalım. Onlara bir teşekkür de edelim.
Evet Bülent, Sinan'la güzel sohbete daldık.
Evet maalesef.
Gerçekten eski günleri yad ettik biraz.
Evet.
Bülent, bu organizasyonlar yapmak kolay değil.
Kesinlikle öyle hocam, evet.
Ben buradan şunu söylemek istiyorum.
Birinci round.
Gerçekten bu işe emek veren, destek veren yerel yöneticilerimize, yerel mülki amirlerimize teşekkür ediyorum.
Kesinlikle öyle. Evet.
Ve işin olmazsa olmazı sponsorlarımız. Sen biraz onlardan bahset istersen.
Evet. İlk öncelikle yanımda değerli bir kickbox Iğdır'ın il temsilcisi Metin Hocam yanımda. Kendisi de iyi bir dostum, sevdiğim bir arkadaşım.
Metin Hoca sevgili dostumuz bizim zaten.
Iğdır'ın değerli elit bir insanı. Gerçekten kickboksa emek vermiş. Iğdır'a gerçekten emek vermiş bir insan. Sağ olsun daha önce de kendilerine ben böyle bir şey götürdüm. Sağ olsun dedi Bülent Hoca ben sana her konuda destek olurum. Gerçekten iyi bir dostum, iyi bir arkadaşım.
Bülent, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde mesajlar alıyoruz.
Evet, evet.
Programımız izleniyor.
Evet.
Antakya'daydık biz 2 hafta önce. Orada çok güzel organizasyonlar vardı.
Evet, evet.
Buradan Antakya'ya kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Antakya bizi izliyormuş.
Evet. Evet, evet.
Tüm Türkiye yavaş yavaş kulaktan kulağa izleniyor.
Selamlarımızı söylüyoruz burada. Tüm Türkiye'ye selamlar. Evet.
Çok mesaj alıyorum. Birazdan inşallah onlara da döneceğim.
Evet, sponsorlarımızdan Hakra İnşaat, Abdülcabbar Baştümr'e teşekkürler. Ergün Aras, Mensun İnşaat, teşekkür ediyoruz kendilerine. Iğdır Barosu, Avukat Mustafa Buluş'a, Suat Karadağ, Stil Kuru Temizleme, Hasan Güneş, Toprak Tarım Zira İlaçları Alet Makine, Taceddin Şimşek, Şimşekoğulları İnşaat, Serkan Güneş, Kamiloğulları Bekubayı, Ahmet Pala Eltek Elektrik, Bizim Iğdır Mehmet Balbaros, Cafer Ali Taşbak Mustaş, Zekai Özmen Özmen Petrol, Metin Özbaş Kurt Efendiler Ticaret, Demet Sönmez Fege Tekstil, İshak Yaycılı, Yaycılı Kardeşler, Abdullah Yücebaş Iğdır Et Galeri, Ekrem Yakut Yakut Mobilya, Tuzca Belediye Başkanımız Çetin Adaya.
Az örnek alsın bütün iller. Bu kadar destek var.
Evet, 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 evet,
İşte kendi ilinde yapılan organizasyonlara destek veren iş adamlarımıza teşekkür ediyorum ben.
evet.
Sen devam et.
Aslan, evet Aslan Bobinaj Mustafa Aslan'a, Hoşhaber Belediyesi Başkanı Osman Tokay'a, Aralık Belediyesi Belediye Başkanımız Hanım Turan'a, Karakoyun Belediye Başkanı Ziyad Ali Deliktaş'a, Taşburun Belediye Başkanı Nesip Aksu'ya, Aresel Fatih Aras'a, Ferdi Turan'a, Simge İnşaat'a Özcan Akkuş'a, Baycan Sarasu Akar Nakliyat'a, Burhan Şeykul Derman Otolastik, Kırmızılım Giyim'e, Avukat Ahmet Tutulmaz'a, Sofuoğlu Tekstil'e, Ahmet Ertaş Zarif İnşaat'a, Ahmet Dede'ye İranlar Lokantası, Gündüz Gökçe Otel İmparator, Adem Paksu Boğaziçi Simit Sarayı'na, İmza Tanıtım Esat Bindik'e, Ali Mak Şalale Şark Şorfası'na, Mahmut Alınmaz Kardelen Yapı İnşaat'a.
Sen bir nefes al.
Evet.
Şöyle İstanbul'da emniyet görevlisi arkadaşlarım, sevgili öğrencim Erkan Tankız, polis memuru arkadaşlar şu an bizleri izliyorlar.
Evet, evet.
Buradan herkese selamlar diyorum Iğdır'dan, Türkiye'nin <laughs> en doğusundan.
Evet, bizim de selamlarımızı iletiyoruz onlara.
Sevgili dostlarıma böyle ara sıra mesajlara cevap verelim. Burada önümüzdeki hafta ayın 22'sinde sevgili Mehmet Mestoğlu'nun yapmış olduğu büyük bir organizasyon var.
Evet.
Adapark'ta, İstanbul Adapark'ta yapılacak.
Evet, evet.
Sevgili Mehmet Mestoğlu'na başarılar diliyorum. Orada yarışacak olan tüm sporculara, orada da inşallah ben olacağım sunumlarım ve yorumlarımla.
Evet, evet. Başarılar, başarılar diliyorum.
Sevgili izleyiciler,
Seni izlemek bir ayrıcalık bence gerçekten. Seni izlediğim zaman zevk alıyoruz.
İstanbul'da güzel işler yapılıyor.
Gerçekten Nusret Önce öyle kolay değil tabii ki.
Bizler de güzel işlerin yanında olmaya devam edeceğiz.
Kolay yetişmez gerçekten. Ülkemize kolay yetişmeyen insanlar, ender insanlardansınız.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Gerçekten çok emektarsınız.
Acizane yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Evet, sen devam et Bülent.
Evet, teşekkür. Evet, Mahmut Alınmaz, Kardelen Yapı İnşaat, İbrahim Akkuş, Flex Mobilya, Avukat Özlem Çiğdem'e, Halef Kızılay, Padişah Halı'ya, Tosun Yıldırım, Rimal Rentekar'a, Alaaddin Güner'e, Hasan Kef Lokantası, Aras Reklam Nihat Aras'a, Dekor Mobilya Timur Akkuş'a, Ahmet Doğar Emsa Rentekar'a, Özel Güvenlik Okulu'na, Mali Müşaviri Seyithan Kaya'ya, boks hakemlerimize teşekkür ederim. Gerçekten sağ olsun Kars'tan geldiler. Allah razı olsun sizden. Turgay hocamız sağ olsun. Bizi kırmadı. Emek veren herkese gerçekten teşekkür ediyoruz.
Evet.
İstersen biraz maça bakalım istersen.
Ya öyle bir kalabalık var.
Evet, evet.
<laughs> Biraz maç anlatacağız ama müthiş bir kalabalık var.
Evet.
Büyük bir de sessizlik var. Gerçekten beni gururlandıran bir şey daha var. Hep aile.
Evet.
Demek ki Iğdır halkı gerçekten sporu seviyor. Sevgili izleyiciler, bu arada maça dönelim.
Evet. Evet.
Her iki sporcumuz da Türk sporcu.
Türk sporcu, evet, Iğdır'dan sporcularımız, Türk sporcumuz.
Evet, birazdan bir bayan maçımız olacak. 81 kilo Yağmur Kanyar ve Nehir Timur arasında geçecek Avrupa şampiyonumuz.
Avrupa şampiyonu ikisi de. Nehir Timur Avrupa şampiyonu. Evet, evet, evet.
Evet.
Biri benim kız kardeşim, biri yeğenim olur. Ablamın kızı. İkisi de çok kalite, çok güzel bir maç.
Evet.
İkisi de birbirinden kalite.
Valla siz burada ağı genişletmişsiniz iyice.
Allah razı olsun abi.
<laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz. Ya iyi ki spor var, iyi ki spor yapıyorsunuz.
Destek verenlere, evet, destek verenlere, evet, evet. Gerçekten Sayın Valimiz, Sayın Emniyet Müdürümüz, Sayın İl Özel İdare Müdürümüz Ferhat Akkuş, Gençlik Spor İl Müdürümüze.
Evet. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Zaten hepsini
Gerçekten azdır.
Hürgaz ana sponsoruna teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, ikinci round kırmızı köşenin üstünlüğü var.
Evet.
Tarkan Kanyar
Evet.
60 kilo. Uluslararası hakemimiz hiç gözünden bir şey kaçmıyor. Avuç içi vurduğu uyarısı ve bir eksi puan veriyor.
Evet.
Boksta en önemli uyarılardan bir tanesidir. Belden aşağı vuruş ve avuç içi vuruş.
Evet. Evet. Evet.
Kural dışı olanlardan bir tanesidir.
Evet. Kesinlikle öyle. Tarkan Türkiye ikincisi olmuş bir boksör. İyi Iğdır'ın yetiştirmiş olduğu iyi boksörlerden biri. Biraz tabii iyi hazırlık.